Merhaba. Ay tutulması ve dolunay için bir meditasyon çalışmasını sizinle tekrar paylaşmaktan keyif aldığımı bilmenizi isterim. Şimdi dolunay için bu meditasyonu uygulayabilirsiniz. Dolunay zamanlarında kurtulmamız gereken, içimizde biriken öfkeler, bırakmamız gereken duygular, ne varsa hepsinden arınmamız gerekir. Dolunay, ne varsa bırakmamız gereken hepsini bırakıp yavaş yavaş hayatımıza yenilikleri çekmemiz için bizlere oldukça güzel bir zemin hazırlamaktadır. Bu dolunay ve ay tutulması ile ilgili zaten gerekli tüm bilgileri 3 gün önce sizinle paylaşmıştım. O videoyu izlemediyseniz üst köşedeki linkten veya videonun açıklamalar kısmından o videoya da ulaşabilirsiniz. Kurtulmanız gereken ve bırakmanız gereken her türlü duygu, öfke, kin, nefret, kızgınlık veya geçmişe takılı kalma gibi ne varsa hepsini bırakıp artık önünüzü görmeniz gerekmekte. Buna küçük bir örnek verelim. Diyelim ki araba kullanıyorsunuz veya bir aracın içerisindesiniz ve şoför sürekli dikiz aynasına bakıyor, önden gelen hiçbir tehlikeyi veya aracı görmüyor. Bu kişinin kaza yapmaması imkansızdır. Şimdi bazılarınız yine olumsuz kelimelerden bahsettiğimi düşünecek ancak şu anda herhangi bir olumlama, telkin veya meditasyon çalışması uygulamıyorum. Sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum. Bu yüzden olumluyu da olumsuzu da size göstermem gerektiğini düşünüyorum. Burada olması gereken dikiz aynasına bakmak yerine şoförün önüne bakması gerektiğidir. Elbette ki arada bir dikiz aynasına bakıp bir yoklama yapması şarttır. Bizler de hayatımızda yaşadığımız her türlü olumsuz şeyi arada bir oradan ders almak için veya önümüze yeni gelen bir fırsatta geçmişteki tecrübelerimizden faydalanmak için dikiz aynasına bakabiliriz. Yani geçmişe bakabiliriz. Ancak sürekli geçmişe bakarak geleceğimizi inşa edemeyiz. İşte bu dolunayda sizler de yepyeni bir sayfa açabilir ve geçmişte kalması gereken her ne varsa hepsini geçmişte bırakabilirsiniz. Gelin şimdi hep birlikte bunun için bir çalışma yapalım.
Bu meditasyon çalışmasını da diğer meditasyonlarımda olduğu gibi sessiz, sakin ve rahat edebileceğiniz bir ortamda yapmalısınız. Arzu edenler duş alabilir, abdest alabilir veya sadece elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Mum veya tütsü yakmanızda bir sakınca yoktur. Çalışmamıza başlamadan önce alma verme dengesi için sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Meditasyon çalışması başladığı andan itibaren herhangi bir reklam kaydı yoktur. Öncesinde çıkan reklamlardan elde edilen gelir ile sokak hayvanlarına destek olunmaktadır. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalımın ve sizlerle paylaştığım meditasyonlarımın devamı için videoma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerden gelen her beğeni ve yorum videonun daha da öne çıkmasını sağlamaktadır. Hepinize katkılarınızdan dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Eğer gerekli ortamı sağladıysanız uzanın veya oturun. Yine derin diyafram nefesleriyle meditasyonumuza başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bedeninin her bir hücresi gevşeyinceye kadar ve sen tamamen rahatlayıncaya kadar derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bedenin rahatladıkça ve sen gevşedikçe ruhunun ne kadar dinginleştiğini ve bir yolculuğa çıkmaya hazırlandığını hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Şimdi 2023 yılı Mayıs ayında olduğumuzu hatırla ve seninle geçmişe doğru bir yolculuk yapalım.
En son seni üzen durum nedir? En son nerede canın acıdı? En son ne zaman kalbin kırıldı? Veya en son ne zaman hiddetlendin, öfkelendin? Zihnin seni şu an tam da o zamana götürecek. Kendine zaman ver ve en son bu duyguları hissettiğin yere gidinceye kadar sadece nefesine odaklan. Neredesin? Kiminlesin? Ne haldesin? Kimse sana derdini sormadı mı? Kimse sen ne istiyorsun demedi mi? Yoksa kimse senin fikirlerine önem vermedi mi? Niçin üzüldün? Canını kim yaktı? Hangi çaresizlik içerisindesin? Hangi acıyı hissediyorsun? Ve bu acıyı tam olarak nerende hissediyorsun? Şimdi derin bir nefes daha al. Gözlerin kapalı kalsın. Başını oynatmadan kendi omuzlarına sarıl. Sağ elinle sol omuzunu, sol elinle sağ omuzunu okşa ve sadece göz bebek hareketlerinle bir sağa bak, bir sola bak. Sadece göz bebeklerin hareket etsin ve bu yüreğinde veya bedeninin neresinde hissediyorsan bu acı dininceye kadar bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola ve bir daha sağa ve bir daha sola. Bir yandan omuzlarına sarılmış olarak kendine gereken şefkati göstererek bir yandan da bir sağa, bir sola, Sadece göz bebek hareketlerinle bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Şimdi yine gözlerin kapalıyken sadece göz bebeklerini hareket ettirerek bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı bak, bir aşağı bak, bir yukarı, bir aşağı. Şimdi hafif bir kulak kabart. O kahkahalara boğulan bebek sesini duyuyor musun? O bebeğin kahkahalarına odaklan ve şimdi tekrar bir sağa, bir sola bak. Bir sağa, bir sola. İçindeki bu acı dininceye kadar bir sağa, bir sola. Şimdi tekrar o bebeğin kahkahalarını duy. Çılgıncasına ve hunharca kahkaha atan o bebeği duy. Ve rahatlayıncaya kadar göz bebeklerinle kendine sarılmış halde bir sağa bak, bir sola, bir sağa bak, bir sola. Şimdi bak bakalım, az önce sana acı veren, o canını acıtan duygu kaldı mı? Eğer devam eden bir duygu varsa, kendine sarılmış olarak bu göz hareketlerini tekrar etmeye devam et. Eğer artık bu durum senin canını acıtmıyorsa, daha da geçmişte, belki de çocukluğunda senin canını acıtan ve yüreğinde hala bir yara olan o ana gitmeni istiyorum. Sana bunun için biraz zaman vereceğim.
Neredesin? Yalnız mısın? Yoksa birileri var mı yanında? Kaç yaşındasın? Üzerinde ne var? Şimdi eğil, ayaklarına bak. Ayaklarında ne var? Gece mi? Gündüz mü? Tam olarak bulunduğun yeri detaylı bir şekilde incele. Burada senin canını acıtan ne var? Yalnız mısın? Sevilmedin mi? Değer görmedin mi? Kızgın mısın? Yoksa kırgın mısın? Boynun mu bükük? Canın mı yanıyor? Aşırı hiddetli misin? Duygularını tart. Bu an seni neden incitti ve neden bu ana takılı kaldığını gör. Belki de küçücük bir çocuksun. Belki terk edilmiş bir çocuksun. Belki de sen kendi kendini, içindeki çocuğu terk ettin. Durum her ne olursa olsun, şimdi yine sağ elinle sol omuzuna, sol elinle sağ omuzuna dokun, kendine sarıl, omuzlarını okşa, başını sanki annenin boynuna yaslamışsın gibi, sokulmuşsun gibi kendi eline sokul. Gözlerin kapalıyken başını oynatmadan göz bebeklerinle kendini iyi hissedinceye kadar bir sağa bak, bir sola. Bu anın içinde açtığı o kızgınlık, o acı, o kırgınlık, o öfke veya adı her neyse, bu sıfırlanıncaya kadar bir sağa, bir sola bak. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola.
Bir sağa, bir sola bak. Arada nefesini fark et. Bir sağa, bir sola. Bir daha sağa bak. Sadece göz bebeklerin hareket etsin ve bir daha sola bak. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Şimdi uzaklardan gelen harika ve keyifli bir müzik sesi duyuyorsun. En sevdiğin, içini kıpır kıpır yapan o müzik sesi. Cıvıl cıvıl kuş sesleri ve arkada çalan, o sana huzur veren o sesi duy. İçin huzurla doldu. Ve şimdi tekrar bir sağa bak, bir sola. Bir sağa bak, bir sola. Şimdi bir yukarı bak, bir aşağı. Bir yukarı, bir aşağı. Az önce içini acıtan o durum halen içini acıtıyor mu? Eğer acıtmıyorsa tekrar o muhteşem sesi duy. Eğer halen acı varsa bir sağa, bir sola bakmaya devam et. Tekrar o muhteşem sesi duy. O müzik sesini, o kuş seslerini, o çocuk kahkahalarını, seni mutlu eden o sesi hatırla. Ve eğer halen geçmişe baktığında sana acı veren noktalar varsa bu çalışmayı artık hiç acı hissetmeyinceye kadar devam edebilirsin. Bunun için sana biraz süre vereceğim.
Eğer yaşam alanında bulabildiğin tüm noktaları şifalandırdıysan ve artık duygularını nötrlediysen şu ana geri dönme vakti. Durduğun her yerde tekrar durarak aynı acıyı hissedip hissetmediğini kontrol et. Acı hissettiğini fark ettiğinde göz hareketlerinle kendine sarılmayı unutma. Yavaş yavaş şu ana geri dönüyoruz. Kaç noktada durduysan aynı acıyı hissedip hissetmediğini kontrol etmeyi ihmal etme. En başa kadar döndüğünde derin bir nefes alıp nefesi verirken gözlerini açabilirsin. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve mucizelerle kalın.